Değil mi kuzum? Geçin sobanın başına. Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aa, yukarı çıktı.
Bir kat yukarı mı gittin oğlum? Kapıyı. Hani sobaya donatayım diye balkona çıkıyor.
Yok yok, içerisi iyi anne.
Zaten biz fazla sıcak yapmaz da. Sizi hele sen üşürsün diye.
Evrim Hanım nasılsınız?
İyiyiz oğlum. <laughs>
Ne var? Ne öyle lan?
O bu benim bebeğim.
Odun mu atacaksın?
Oldu var, büyük oldu.
Allah! Allah
Var mı odun?
Var.
Ama tütütmüşsünüz.
kuzum, Allah!
Kokmuş.
Çok tatlı bunlar.
Evet arkadaşlar, kahve yapacağız şimdi. Kahvaltımızı yaptık. Kayınvalidemlerden buraya geçtik. Şimdi de kahvelerimizi içelim. Ben duble içmeyi sevdiğim için annemler içmeyeceklermiş duble. Talha'cığım, senin ödevlerin bitmiş miydi anneciğim?
Evet.
Tamam. Bunu karıştıralım. Evet, önce sağ sadeleri koyalım. O olurken biz de Engin Bey'in şekerli kahvesini yapalım. Kahve de o kadar pahalanmış ki artık kilosu yüz altmış lira olmuş, şaka gibi. Bunu da ocağımıza koyalım. Diğeri olurken o da olsun. Ay ben iki tane kaşık kirletmişim. Şöyle koyalım. Babanın kahvesi az olduğu için onunki hemen oldu. Oh, köpeğe bak. Bizimki de olmak üzere. Şöyle koyalım.
Bence bu biraz az oldu. İlave edelim. Evet. Şimdi içeriye kahvelerimizi götürelim. Servisimizi edelim. Ay içerisi ne kadar sıcak olmuş.
Neyse, doğalgaz olunca belli olur.
Hayatım şunu alacaksın sen. Onlar küçük olanlar.
Büyük mü yaptın?
Ha, duble yaptım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Hayır.
Anne hadi kahveler hazır.
Tamam tamam geliyor.
Hadi soğumasın onlar, gel.
Elimde eser veren geliyor.
Sen şey duble içmeyeceğini söyledin. Ha, ben de duble yapmadım sana.
Olsun olsun tamam. Teşekkürler.
Afiyet olsun. Ay Mehmet döktün mü? Alayım mı?
Döker hemen.
Şey yaptı herhalde.
Hangi kapı bozuk teyze?
Şu kapının bu.
Ben açacağım, sökeceğim. İşçilik gerekiyor baya.
Evet.
Nasıl ödeyebileceğim bunu? Ona göre başlayacağım.
Öderiz.
Ödersen
Engin Bey iş başında. <laughs>
Öderiz.
ödersen şimdi dağıtacağım. Boşuna dağıtmayalım kilidi.
Tamam, tamam.
Peki ben elime alıyorum işi. Mehmet Bey takım çantasını getirelim.
Ha. Paralar bitmiyor bu evde.
Bütün müşteriler böyle olsa keşke.
Allah bolluk versin.
Amin amin. <laughs>
Bütün müşteriler böyle olsun. Kapısı bozulsun beni arasın.
Evet.
Mehmet uçlar nerede? Matkap uçlarımızı göremiyorum.
Var. Ondan bak bak. Onun içine bak.
İçine
Dur bakalım.
Kendim kattım ben onları oraya.
içine sok.
Bulabildiğimi kattım.
Neyse şu fena değil, bir bakalım bir olacak mı?
Hadi koca usta.
Tutayım mı hayatım?
Böyle.
Vah.
Vay ufak ne diyor?
Çok küçük bir de takmışlar.
Hani çok ufak.
Tırnağım bozulmuş.
Bakacağım şimdi. Anahtarı alayım onu. Rotası kaymış. Şimdi ona bir ayar vereceğim.
Hmm.
Ben <laughs> söylemek istemiyorum.
<laughs> Küçük bir operasyon daha <laughs> geçmiş.
Aynen. Küçük bir operasyon değil. Çok küçük bir vida takmışlar maşallah. Bir bakacağız şimdi. Deneme yapacağız. Bir hafif sıkayım.
Evet. Bu şekilde sıkarsak olacak. Hem de demir vidası atmış arkadaş, bilir kişi. Kapıya demir vidası atılmaz Mehmet Bey.
Ama atmadım elini.
Hangi usta attı?
Şimdi ben yaptım. Merdiven kalıyor. Çek çeker. Aşağıdan melemenlik kalmamış. Nerede? E bakın madem.
Oldu mu?
Evet oldu. Ya şimdi övünmek istemiyorum ama döşemeciyiz ama her türlü işten de anlıyoruz.
Çok mega romans.
<laughs> Tabii bu takdirleri başkalarından bekleriz ama yapan da yok. Ne yapalım, biz de kendi kendimizi övüyoruz.
Mesela kim?
Mesela onlar biliyor kendilerini. <laughs> Şimdi ben isimlerini söylemek istemiyorum.
Ben seni her zaman takdir ediyorum hayatım.
Allah razı olsun. Evet, şu anda servise hazır kapı.
Bitti mi yani, oldu mu?
E bu kadar, daha ne olsun ya. Bizim için bu işler basit işler. Deneyin, test edin. Olmamışsa buyurun bir bakın çalışıyor mu?
Malzemelerin yanına.
Ha, ille kilitleyeceksin bizi içeriye. Hadi bakalım. Sonra şimdi değil, tamam.
Evet tamam. Kapının ağzını bekle oraya.
Tamam bakalım.
Evet arkadaşlar, biz Gökdere'ye geldik. Korkuteli'den çıktık. Aysel ablanın çiftliği burası. <laughs> Marulları ne güzel olmuş. Hem de kıvırcık dikmiş. Hmm. Halil abi, biz senin doğum günün diye geldik. Hala öyle diyor, Halil amcamın doğum günüymüş bugün diyor. Hoş bulduk.
Eyvallah, sizi sormalı.
Buraya oturalım mı?
Fark etmez.
Şeyi soğukta içeri geçelim. Soba yanıyor.
Yanıyor mu soba?
Yanıyor.
Girecekseniz fark etmez benim için.
Geçelim mi? Tamam, geçelim o zaman. Hala gidecek mi?
Damatlar gelmiş dışarıda soğukta mı otursun?
Değil mi?
Dünür gelmiş.
Adam bana şey diyor. Bugün diyor, Halil abinin diyor doğum günüymüş baba diyor.
Biz bile görmedik. Bak gördün mü damat görmüş.
Evet, tamam.
Ay çok sıcak olmuş. Soba güzel yanmış.
Tamam tamam.
Çayı da koymuşlar.
Hmm.
Oldu oldu. Nasıl gidiyor?
İşte yüz yetmiş abone oldu. Evet, Aysel abla gülme krizine girdi. <laughs> Bu arada bize sobanın üzerinde fıstık kavuruyor.
Yer değiştirelim mi?
Olur. Onu mu değiştireceğim?
Dur, çaydan şu tarafa vereyim. Daha iyi görülsün.
Ben alayım. Bu şey değil mi abla, çiğ fıstık?
Evet.
Bu ne ağacı abla?
Bu mu?
Ay şurada meyvesi de var.
Pap meyvesi var.
Ne bu?
Papino.
Papino.
Bak ne olmuş? Anneler güldü.
Papino kavunuymuş bu.
Bu ha?
Evet.
Ha.
Buraya bir misafirimiz gelmişti bizim.
Birkaç tane de var. He.
O misafir önerdi bize bunu. Belçikalıydı bayan kendisi.
Papino.
Valla buraya gel.
Hı.
Onu da
Aa. Diğer bu ceviz ağacı mı?
bu ceviz. Ceviz.
He.
Bu da papilyon. Papino mu? Papino mu?
Bu şey olup da öyle mi yeniyor abla? Nasıl yeniyor bu?
Bunun bayağı oldu. Bu kadar oluyormuş büyüktü.
Oradan mı?
Ha.
Aynı kavun gibi
Benim montla girelim. Bravo.
Abla portakallar da olmuş.
oldu. Ama daha tam sulanmadı.
Şey mi daha?
Evet.
Biz bir ara yeşilken yemiştik bunu, hatırlıyor musun?
Bir yeşilken bu, bu sene çok küçük oldu. Aynı sık tuttu ama küçük tuttu.
Ha niye? Ha.
Bilmiyorum neden oldu.
Evet çok sık ama abla maşallah şey değil.
Öbür ağaçlar da öyle.
Bak ne yapacaksın onu?
Daha var mı o tarafta da?
Var.
Önce kolayı almadan önce penceresini alacaksın.
Ha bu tarafta da var.
Gideceksin oraya.
Var.
Peki sen karşıya geç, biz gelelim.
Ne yaparsa atıyorsun. Bir metre, iki metre.
Oraya geç. Ee, bu hiç olmamış ya.
Bu değişik bir model vardı.
Ay niye böyle bu?
Vardı aynı biz şey yaptık. Şurada iki tane kaldı.
Ha.
Alın bunu da siz bakın tadına.
Ay teşekkür ederim. <laughs>
Damatlarım baksın.
Damatların. <laughs>
Kaynalarım damatları kıymetlidir.
Ee, hele senin küçük.
Baksana bunun daha büyüktü. Büyük büyük oluyordu meyvesi, şuna bak.
Daha şey. Evet küçük olmuş abla bu.
Belki bu yağmurlardan sonra daha kabarır mı bilmiyorum.
Suyunu alır belki, olabilir.
Bak şurada.
Ha bu değil mi?
Evet.
Ay Allah'ım şunun küçüklüğüne bak, ne kadar meyve vermiş.
Geçen sene şu çok meyve verdiydi, şu limon ağacı.
Ha.
Bu sene bu verdi.
Bunları yeni mi diktiniz abla?
Değil. Bunlar dört, üç sene falan oldu.
Önceden mi? Hmm. Zeytinlerden topladınız mı?
Topladık bu sene, üç siftah yaptık.
Ha, çikolata mı yaptın kız?
Çıtlatma yaptık.
He. Var mı içinde?
Yok.
Maşallah maşallah. Kütükler, oturaklarımız.
Behlül nerede Behlül?
Behlül.
Nereye gitmiş abi?
Daha uzaktalar da orada.
Aynen. Gayet natural oturmak için elverişli. Çayları burada da içebiliriz yani. <laughs>
Arı çıkıyormuş içinden.
Aslında çok soğuk da değil.
Üşümüyorsanız olur.
Yok bizim üşüyecek bir şeyimiz yok ya.
Bunları et tahtası yapacağım diye getirdiydi.
Yo.
O da kuruyunca
Evet.
Hala abi ben izlemedim herhalde.
çatlamış.
Başladın.
Şekeri. Talha bu senin çayın. Ben şu çiçeği kaşıksız olan alayım dedim ama içinde kaşık varmış.
Yok gerek yok tabii hani.
İstemiyorum.
Ben de şuraya oturayım.
Gel abla.
Utku sen nereye oturacaksın?
Utku sen.
E, otur sandalye var. Alsın sandalye abla sen geç otur hemen.
Gel gel sen.
Buraya da geçebilir yanıma. Mustafa gel.
Ben sandalye yalan şuraya.
Sen otur abla sen geç oraya geç. O şeye çıkmaması.
Fıstığın tadına baksana bir Aysel abla sobada kavurdu.
Dur bakalım.
Sıcaktır ama.
İyi güzel. Tuzsuz ama. Tuzu yok muydu bunun?
Tuz kullanmıyoruz biz, zararlı.
Biz kullanıyoruz.
Tuzsuz adı olmaz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu sonlandıralım artık. Aysel ablaya çok teşekkür ederiz. Ellerine sağlık abla.
Biz teşekkür ederiz. Yine buyurun gelin. Her zaman bekleriz.
İnşallah. Evet Talha'cığım.
İnşallah severek, e, severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.